Şu an Arap Birliği'nde yirmi iki devlet bulunmaktadır. Mart bin dokuz yüz kırk beşte Kahire'de kuruldu ve merkezi de Kahire'dir. Arap ülkesi olduğu için bu yirmi iki devletin arasında Suriye'de bulunmaktadır. Ancak iki bin on birden sonra üyeliği kısmi olarak askıya alınmıştır. Bu birlik Arap ülkeleri arasında ekonomik, kültürel, siyasi ve sosyal ilişkileri düzenlemek amacındadır. Ortak Pazar ise bin dokuz yüz altmış beş yılında kurulmuştur. Birliğin genel sekreteri Ahmet Ebu Gayt'tır. iki bin altı tarihinden beri Türkiye daimi gözlemci statüsündedir. Şu an birliğin başkanı Lübnan'dır. Ancak Arap ülkeleri arasında ilk ittifak bin dokuz yüz otuz altıda Irak ve Suudi Arabistan tarafından gerçekleştirilmiştir. bin dokuz yüz kırk dörtte imzalanan İskenderiye Protokolü ile Arap Birliği'nin temelleri atılmıştır. Arap Birliği Eğitim, Kültür ve Bilim Örgütü ve Arap Birliği Arap Ekonomik Birliği Konseyi, Ekonomik ve Sosyal Konseyi gibi kurumlar aracılığıyla Arap Birliği, Arap dünyasının çıkarlarını desteklemek için tasarlanmış politik, ekonomik, kültürel, bilimsel ve sosyal programları kolaylaştırmaktadır. Üye devletlerin politika pozisyonlarını koordine etmeleri, ortak endişe duyduğu konularda müzakere etmeleri, bazı Arap uyuşmazlıklarını çözmeleri ve bin dokuz yüz elli sekiz Lübnan krizi gibi çatışmaları sınırlamak için bir forum görevi görmüştür. Birlik, ekonomik entegrasyonu teşvik eden birçok önemli belgenin hazırlanması ve sonuçlandırılması için bir platform görevi görmüştür. Buna bir örnek, bölgedeki ekonomik faaliyetlerin ilklerini özetleyen Ortak Arap Ekonomik Eylem Bildirgesi'dir. Şu an Arap Birliği'ne üye olan yirmi iki devlet. Bahreyn, Birleşik Arap Emirlikleri, Cezayir, Cibuti, Fas, Filistin, Irak, Katar, Moritanya, Komorlar, Kuveyt. Şu an iç savaş yaşamasına rağmen Libya ve birliğin başkanı Lübnan, Mısır, Umman, Somali, Sudan, üyeliği askıya alınmış ancak Suriye, Suudi Arabistan, Tunus, Ürdün, Yemen. İşte bu devletler Arap Birliği'ne üye. Ancak bu örgütte birlik beraberlik sağlanamamakta. Zira kimisi iç savaş yaşarken kimisi Amerika'nın yalaklığını yapıyor. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. İyi günler, görüşürüz.